Çözümü buldukları bir başka sektör var veya bir başka alan var. Çalışanın kıdem tazminatı. O zaten kıdem tazminatına çok göz dikiyor hükümetler, hükümet. Ee, bir şekilde kıdem tazminatını fona dönüştürüp <laughs> ve oradaki paraları, sıcak parayı bir şekilde kullanmak istiyor. Ve kıdem tazminatı alacak zaman, alınacağı zaman da onu zorlaştırıyor. Ve bunun ismi ne ismi isim de bulundu. Tamamlayıcı emeklilik sistemi diye böyle afilli bir de is bulun, isim bulundu aslına bakacak olursanız. Şimdiden bizim kırmızı çizgimizdir demeye başladı sendikalar. Onlardan biri de TEZ-KOOP-İŞ, greve çıkarız diyor.
Kıdem tazminatımızın gaspına yönelik girişimlere karşılık tüm emekçiler bedeli ne olursa olsun mücadeleye hazırdır. Türk İş olarak alınmış genel kurul kararımız var. Genel grevde dahil olmak üzere her türlü mücadele yönteminin hayata geçirilebileceği karar altına alınmıştır.
Mevcut kıdem tazminatı sisteminin tamamlayıcı emeklilik adı altında sil baştan değişecek olmasına, fon hazırlıklarına sendikaların tepkisi sürüyor. Türk İş'e bağlı TEZ-KOOP-İŞ Sendikası hak gaspı dedi. Genel grev kartını hatırlattı. Tüm işçi sendikalarına çağrıda bulundu.
Her türlü ayrılıkları bir yana bırakarak emek bileşenleri acilen ortak mücadele için bir araya gelmelidirler.
İşçilerin güvencesi biliyorsunuz kıdem tazminatı.
İnsanların hakkını emekli olmadan da verebilirsin. Emekliyi beklemeye gerek yok.
Kıdem tazminatı fonunda çalışandan her ay para kesilecek ama işten çıkarılınca değil, emekli olunca o fona dokunabilecek çalışan altmış yaşına gelince biriken paranın yüzde yirmi beşini alabilecek. Geri kalan da ileride emeklilik maaşına eklenecek.